Dil kullanımına başlamadan önce çocuklarda söz öncesi iletişim becerilerinin gelişmesi gerekmektedir. 18. ayın sonuna değin çocuklar iletişim partnerleriyle bir takım iletişimsel niyetli çabalarda bulunur ve amaçlı iletişim davranışları sergilerler. İletişim işlevleri olarak tanımlanan bu amaçlı iletişim davranışları talep etme, reddetme, yorumlama ve yanıtlama olarak kategorize edilebilir. Aynı zamanda çocukların bu davranışları sergilemesine neden olabilecek bazı araçlara ihtiyaç vardır. Bu araçlarda bakışlar, jestler ve sesler olarak ele alınır. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar hem amaçlı iletişim davranışlarının yani iletişim işlevlerinin çeşitliliğinin artmasında güçlük yaşarken hem de bu bahsettiğim bakışlar, jestler ve seslerin kullanımında güçlük yaşamaktadırlar. Bilhassa sesin denetiminin sağlanması insan türüne özgü çok temel bir özellik olarak ele alınır. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar genellikle reddetme ve talep etmeye yönelik iletişim davranışları sergilerken yorumlamaya yönelik iletişim işlevi sergilemekte oldukça büyük bir güçlük yaşamaktadır. Yapılan araştırmalarda otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar hem tipik gelişim gösteren akranlarına nazaran hem de diğer yetersizliği olan akranlarına nazaran hem iletişim işlevlerinin sergilenmesinde sınırlılık yaşarken hem de bu bahsettiğim jestler, bakışlar ve sesler gibi iletişim davranışlarının sergilenmesinde sınırlılık göstermektedir. Bu bağlamda konuşmaya geçmeden önce otizm spektrum bozukluğu olan çocukların söz öncesi iletişim becerilerinin geliştirilmesine yönelik müdahalelere ihtiyaç vardır. Bu müdahaleler doğal, davranışsal, gelişimsel yaklaşımlar bağlamında ele alınır. Ülkemizde ve dünyada yaygın olarak kullanılan doğal öğretim stratejileri temelli müdahale programları otizm spektrum bozukluğu olan çocukların iletişim becerilerinin gelişmesinde oldukça önemlidir. Spektrumdaki çocukların iletişim becerilerinin gelişmesine yönelik kullanılan müdahale programlarına yönelik alanda etkili olduğuna dair güçlü kanıtlar ve raporlar mevcuttur.